P U B G Mobile video serisinin yeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Ben NooSurrender, yanımda XELUS ve Nonolive'dan bizi takip eden iki tane izleyicimizle birlikte Polyana'ya ineceğiz. Polyana'da neler mi yapacağız? Lootlanacağız. Oradan sonra haritaya yayılacağız ve yargı dağıtacağız arkadaşlar. Önümüze gelene biner tekme atacağız ve hiç kimsenin buradan çıkmasına izin vermeyecek. Kendini lideri gibi.
Sıkar mı sıkmaz mı? Devam et.
Neye cevap vereyim Mustafa'cığım? Bir daha sor bakalım. Yarın V S atar mıyız? Yarın V S atar mıyız? Söz veremem Mustafa'cığım.
Ee, şurada dikey var arkadaşlar.
Biri şurada. Şurada. Duvar arkası. Kafanı bir çıkar. Evet, bayıldı.
Tamam, çok güzel.
Biraz daha ayak sesi geliyor herhalde.
Abi, üf.
Bunun eşi dostu yok mu ya?
Hmm. Adam sürünüyor ve kar doksan sekizi var. Gördüm seni.
Yarın yayın yine bu saatlerde olacak arkadaşlar. Saat on iki civarında olur muhtemelen.
İnfaz.
Tık mı? Tık diye bir ses geldi.
Evet, sağ tarafta.
Duydum. Bana gelebilir. Bayıldı. O direkt öldü.
Çok güzel. Direkt öldü.
Cami duvarında ağlasın gitsin.
Ben çok yaşıyorum ya.
Ciddi misin?
<laughs> Onu ben yapabilirim. Yani dört kişi arabayla gidip kafamıza yemişliğimiz var.
Harbi mi?
Ben red zone gördüm mü dışarı çıkıyorum.
Dördümüz de pert.
altı x var abi, istiyorsun.
Alırım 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 alırım. Tamam. Ee, seksen tarafından. Lipovka'nın önlerinden doğru geçiyordu.
Şu evlere gitmiş olabilir mi?
Al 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 burada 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 burada. Aşağıda.
Tamam.
Abi döndü döndü.
İyi geceler Mustafa'cığım.
İyi geceler Mustafa.
Bir saniye, bir saniye. Geliyoruz beyler.
Yat oğlum. Bu ne oğlum?
Yani.
Adam. Let's go. Basın abi.
Hile hile.
Basın abi.
Neredeler?
Hile abi dikkat et hile. Orta hangardaki hile. Yerde yatıyor.
Aa,
Hangarın yanındayız.
O bay- baygın orta hangardaki baygın kaldırtmayın onu. Gidin öldürün onu direkt. Bir tanesi de burada.
yakın ev bir düşürdüm.
Burada, burada.
Üst katta. Düşük.
Tam dipte, bir saniye.
Let's go.
Abi bayıldı.
Tamam, bunu aldık. Fişek var. Drop'ta birileri var herhalde, kasmaya başladı.
Olabilir.
Hı.
M K.
Evet.
Hop yatalım. Arkadaşını gördüm.
Solda da var bir.
Hop yatalım. Hemen çıkıyorum abi. Hemen çıkıyorum oraya.
Arabayla, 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 arabayla.
Bin arabaya. Al bin arabaya kanka. Yapıştır yapıştır.
Aldım arabayı.
Yapıştır.
İki kişi arabayla gitsin.
Bir baygın var burada. Sen bir düş aşağı.
Bir tane daha düşürdüm ben burada ama. Tamam, onun da kili geldi.
Arabalar burada.
Eyvallah.
Bir drop daha düşüyor. yetmiş beşe.
Go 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 go.
Hemen hemen gidelim abi. Geliyorum. Devam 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 devam.
Evet. Avum geldi. Avuk geldi. Avuk geldi.
Yine M K.
Ulan arkadaş bıktım. Ne oldu?
İnşallah bizi atar diyeceğim.
Geldik, geldik mi?
Nereye atacak? Yo, bize atmayacak. Buraya atacak. otuz beş tarafına atacak. <laughs>
Şey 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 şey. Aa, araba geldi.
Oh!
Araba geldi.
Ara araba gitti.
Açtım skobu. üç kişiler.
Maşallah her yerden M K sesleri.
Bir düştü.
Bayıldı. İki kişi bayıldı abi. Ben de bayılttım birini. Sağdan açılıyorum.
Hop biri öldü. Düşen öldü. Düşenlerden biri öldü. Süper. Çok güzel. Devam. Devam. Slaughter'la biz yürüyoruz.
Benimki de öldü abi.
Seninki de öldü. Çok güzel.
Geliyorum, geliyorum. Basıyorum abi ben de.
Kaldı bir olması lazım.
Tutmuyorlar ki. Ben açılıyorum sağdan.
Tamam, sen sağa açıl. Ben biraz daha içeriden gideceğim.
Şarjörleri yenileyin abi. Şarjörleri unutmayın.
Selin Altınoğlu hoş geldin. Kalpler bizden size. Arkadaşlar çok teşekkürler.
Selin hoş geldin.
Çok sağ olun.
Kalp için, teş- kalp için teşekkürler. Evet. Nerede o yılan? Yatmış olabilir.
Aha başka yerden sıkıyorlar abi.
Dağda tepede gördüm.
Tepeden sıkıyor bize.
Ben de öldüm.
Ben hemen döndüm.
O öldü abi o.
Sen arabanın orayı mı aldın? Slaughter.
Hayır hayır, tepedekini aldım.
Arabanın oradaki nerede?
Ee,
Gördüm, gördüm.
Zelus maaşımı yatır artık.
Bayıldı.
Oha.
Tamam, ikisi de burada.
Enemies ahead!
teşekkür ederim Murat'cığım.
Güzel.
Rica ederim.
Gel abi gel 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 gel.
Arkadaşlar şu an videoyu YouTube'da izleyen arkadaşlar Nonolive'a gelin mutlaka.
Bas. Siz de bizimle beraber oynayabilirsiniz.
Evet.
Ay son anda kaçtım.
Nerede lan? Gel lan. Abi bunlar nasıl yapacak şimdi? Mecbur gelecekler. Göz.
Biz gideriz ya.
Abi bence gitme, onlar bize gelecek zaten.
Geldi geldik. Ben şu an safety tutuyorum zaten ya.
Büyük
Bir problem.
büyük ma büyük mavinin arkasına geçti.
Şöyle dört x'imi takayım.
Avlu dışında. Dikkat edin.
Big Blue.
Şu taraftan bak. Şuradan çıkabilir.
Geçti arkaya.
Peki o bize doğru koşsa. Ay.
Oha.
Artık.
Ya problem yok. Yok, gitmenize gerek yok ya. Kafanızda ben şey diye düşündüm. O bize doğru koşsa biz ona gelişine bomba yağdırsak. Merhabalar Selin Altınoluk tekrardan.
Hmm.
Helal be.
Oo kanka basmayın.
Helal.
Bitti.
Easy win. Takım.
Eline sağlık.
Takım Slaughterer bir takım. YouTube'dan izleyen arkadaşlar şu an e, Nonolive'da canlı yayındayız. Nonolive'a gelin, haftanın neredeyse her günü gece geç saatte yayın yapıyoruz. Muazzam muhabbetler ve ileride U C çekilişleri için buradan takip etmeniz gerekecek arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.